Selam arkadaşlar. Bugün Undertale Yellow oynuyoruz. Hadi başlayalım. Undertale Yellow'da iyi son yapmaya çalışacağım. Ve yani bilmiyorsunuz belki ama ben normal sonunu bitirdim. Başladık. Toriel geldi. Normal gibi. Dur birazcık şeyleri geçmeyeyim, siz de okun. Gidelim Toriel'e. Bu arada bunun koşma mekaniği var, diğerinden farklı. Anladık. Bu kolay. Bakın şunu izleyin. Şurada şöyle şöyle. Zaten kolay. Şöyle şöyle şöyle. Ne şöyle. Acaba buraya basarsak ne oluyor? Merak etmedim. Basalım. Diğerine de basalım. Olmadı. Diğer düğmeye basarak görüşürüz. Kaçtık. Toyota'dan kaçtık. Ve oyunu bitirdik. Şaka yaptım tabii ki de, daha yeni başlıyor. Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. Eğer burada beklerseniz Toya size ip uzatıyor. Eğer ipten çıkmaya çalışırsanız Flowey oyunu resetiyor. Bilgimizi verdik ve selam. Çiçek Flowey.
Normalde bize eğitmesi gerekiyor fakat bize eğitmiyor çünkü ben 3 kere resetledim bu oyunu. İkinci resetleyişte de zaten bize soru soruyor. Nasıl savaşacağını biliyor musun diye. Ve ilk düşmanımız çıktı. Öyle. Bunu rahatlatınca tek tek geçiyorduk zaten. No hit. No hit geçtik. Normal sonu Flowey boss'unu yenmiş birisi bunları no hit atar. Bulmaca. Birazcık kolay ama birazcık. Hı. Bu kadar kolay, basit. İkinci düşman galiba. He, tamam bu. Gizemli adam. Çok da spoiler vermeyeceğim. Ne de olsa bu adamı tanıyorum. Ama spoiler vermeyeceğim. Ve gitti. Koşanın arkasında. Geldi. Kalemila. Buna dikkat dağıtınca oluyordu. Ne biçim saldırı? Ha, doğru hatırladım bu saldırıyı. Tamamdır. No hit. Ve kaydettik. Acaba şurada ne var? Limonata.
Bahsis bırakacağım çünkü iyi son yapıyor. Vicdanlıyım. Belki bu iyi sonu etkiler ama ve tatlı mısır. Uy çok geç. Şaka yaptım. Neyse sayılalım. Sayılınca tepte geçiyor zaten. Şöyle kolay saldırılar. Hı. Bastık. Koş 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 koş. Bir düşmanla daha karşılaşmak istemiyoruz. Şöyle koşalım. Tam burada bir düşman daha yok. Neyse şurada bir tane. Evet. Ben demiştim. Kalemila. Tatlı mısır'a ilk önce bir bağışlayalım. Bu ne biçim? Tamam anladım. Birazcık. Dur ben şimdiden tatlı mısırı şey yapayım. Yoksa Kalemila'yla beni bir araya sıkıştırıp şey yapabilirler. Dikkatini dağıt deyince de bulma. Evet fena olmaz. Yine aynı saldırı. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Görüşürüz. 4 aldım. Koş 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 koş. Şimdi yemek için gelmeyin. Ama kaçamam ki şimdi, yoksa iyi son yapamam. Sen yaşayacak adamsın. Tamam mı? Beni bırak orada. Sonra da benimle savaşarak hayatının yılı yarısı da fazlasını harcadı zaten. O yüzden git. Bunlar açıldı fakat ben şuradaki nasıl? Şimdi burada da düşman çıkması gerekiyor. Yok çıkmadı. Bilgi, eğer suya giderseniz çakıl taşı mermileri var. Suya giderseniz, fakat ben iyi son yapacağım için gitmiyorum. Kalemila sen gönülsüzsen dikkatini dağıtalım. Evet, mola vermek fena olmaz. Birazcık hareketli. Ay, tamam.
Ben Kalemila'yı kesin başlatmam gerekiyor. Çünkü yoksa beni araya sıkıştırıyorlar diye. Seni de bir rahatlatalım. Yaşayacak çok şey var. Evet, gerçek sen değil. Bir anlık daha dalgınlık. Şuradan da başlayalım. Tamamdır. Koş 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 koş. Koş. Dur şöyle. Heh, yukarıda oldu zaten. Bu adam ne yaşıyor ya? Hiç anlayamadım bunun ne yaşadığını. Heh, yine beni gördü. Heh, neden kaçıyorsun? Ve oraya nasıl geçtin? Görüşürüz. Şunu açmam gerekiyor. Hızlıca. Ayna ayna. Yok. Bu arada buralarda ayna ayna çıkabilir. Evet, fena olmaz, o yüzden mola ver. Tamamdır. Görüşürüz. Ve ayna ayna söyle bana. Seni bağışlayabilir miyim bu dünyada? Buradan bir eşya götürsem. Yok diyemeyeceğim. Gülümseyelim. Ana üstüme düştü. Yarı canım. Bir tane içim. Çok eksi. 7 can. Yok. Senden güzel. E zaten sen aynasın. Neden kendine soruyorsun? Ha, LSD deyince mükemmel görünüyor. Evet, mükemmel görünüyordu. Tamamdır, görüşürüz. Burada bir canımızı dolduralım.
Neden ekran kararıyor? Bunu ben biliyorum da siz bilmiyorsunuz şimdi. Çeke. Kedi yarası. Ya da yarası ne? İn payası. Şarkısı güzelmiş ha. Şarkısı dinamik. Seyredelim. Heh, beğenmiş. Bu arada sessiz ol dedi. Ben de sessiz olacağım. <laughs> Şaka yaptım ya. O kadar da seyredelim. Seyredelim. Evet. Yüzüne bakarsanız memnun olmuş gibi duruyor. Ben hareket ediyorum. Neden bana vuruyor saldırılar? Ben evet. Seyredelim.